سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Biz müminlerin Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmemizin, yasaklarından, günahlarından kaçınmamızın bir sebebi de ölümle başlayan berzah hayatındaki kabir azabına uğramak istemememizdir. Bu noktada Allah Azze ve Celle'den korkumuzdur. Allah Azze ve Celle'den en büyük isteklerimizden birisi de budur, değil mi? Bu sebeple ki ne yaparız? Namazlarımızın sonunda selam vermeden önce ve bunun dışında yaptığımız dualarda kabir azabından Allah'a sığınırız. Ve sığınmalıyız da çokça kabir azabından Allah'a sığınmalıyız. Kardeşlerim, bildiğiniz üzere genel olarak salih ameller kişiyi kabir azabından korur, kurtarır, değil mi? Malum. Ancak kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı ameller bize zikretmiş ki o amellerin, özellikle hususen o amellerin kabir azabından koruduğunu, kurtardığını bizlere haber vermiş. İşte kardeşlerim, bu Efendimizin zikrettiği amellerden birisi üzerinde bugün durmak istiyorum inşallah. O da nedir? Tebârekellezî biyedihil mulk diye başlayan Mülk suresini okumaktır kardeşlerim. Birazdan da okuyacağımız hadislerden göreceğimiz üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu surenin sahibine şefaat edeceğini, onun için Allah'tan bağışlanma, af isteyeceğini ve ondan kabir azabını bu surenin def ettiğini bildiriyor kardeşlerim. Şimdi gelin o rivayetleri okuyalım. İbn-i Mes'ud radıyallahu anh bakın diyor ki Suratu Tebareke, Tebareke suresi hiyel mani'atu min azabil kabr. Kabir azabından men eden, engelleyen bir suredir diyor.
Kabir azabını kişiden engelleyen, ama hangi kişiden? Yani bunu arada bir okuyan, birkaç kere okumuş olan kimseden değil kardeşlerim. Yani bunu devamlı okuyan, bunu okumaya devam eden, bunu okumayı bırakmayan kimseden kabir azabını def eden bir suredir diyor. Buna göre kardeşlerim, yani bir kimse, böyle bir kimse öldüğü zaman ve kabrine konulduğu zaman biiznillah kabrinde o azap edilmez. Bu okumuş olduğum rivayet Hakim'in ve Beyhaki'nin Sünen-i Suğrası'na rivayet ettikleri, Hakim, Zehebi ve Elbani'nin sahih dedikleri bir rivayet. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet daha okuyalım kardeşlerim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyuruyor. Diyor ki inne sureten minel Kur'an. Kur'an'dan öyle bir sure vardır ki, bu sure öyle bir büyük suredir ki 30 ayet, bu 30 ayetten oluşur. Mekki bir suredir aynı zamanda. Yani Tebareke suresinden bahsediyor. Bu sure diyor şöyle yapmıştır diyor bakın. Şefaat li raculin. Bir adam için şefaatte bulunmuştur. Yani dediğimiz gibi bunu devamlı okuyan, bunu okumayı bırakmayan bir adamdan bahsediliyor. Bu adam ölmüş, kabrine konulmuş. İşte o zaman bu sure diyor kabirde onun için diyor şefaat etti diyor. Öyle ki ne yaptı? Hep Allah'tan onun için bağışlanma istedi, istedi, sürekli bunu istedi. Ya Rabbi onu bağışla, Ya Rabbi onun günahlarını affet dedi. Hatta gufira leh, ta ki o affedildi. Affedilinceye kadar Allah'tan onun için Mülk suresi bağışlanma istedi diyor. Bakın kardeşlerim, Ebu Davud'un rivayetinde ise lafız şu şekilde geçiyor. Bu sure diyor teşfe'u li sahibiha hatta yughfara leh. Kişi affedilinceye kadar diyor bu sure sahibi için şefaat edecektir. Sahibi için, yani kendisine arkadaş edinmiş, kendisine özel olarak diğer surelerden ayrı olarak ilgi gösteren, önem gösteren bu sure ne yapacaktır diyor? Şefaat edecektir. Yani az önceki okuduğum rivayetteki lafız, yani böyle bir adam var, öldü ve ona şefaat etti diyor kabirde. Burada ise şefaat edecektir diyor. Alimlerimiz diyor ki yani şefaat edecektirden kasıt hem kabirde şefaat edecek hem de kıyamet günü bunu devamlı okuyan kimse için şefaat edecek. İşte diyor bu sure, bu 30 ayetten oluşan bu sure Sûretu Tebârekellezî biyedil mulk suresidir diyor. Bu rivayette kardeşlerim Tirmizi'nin ve İmam Ahmed'in rivayet ettiği, keza az önce de söylediğim gibi Ebu Davud'un, İbn-i Mace'nin ve İbn-i Hibban'ın rivayet etmiş oldukları bir hadis. Bakın bu hadise Elbani bir yerde Hasan diyor, bir yerde sahih diyor. İbn-i Teymiye, Suyuti sahih diyor. Tirmizi'nin de Hasan dediği mu'temed, güvenilir bir rivayet kardeşlerim. Bakın kardeşlerim, İmam San'ani rahimahullah bu en son okumuş olduğum hadisin şerhinde diyor ki bazı alimler şöyle demişlerdir ki Tebareke suresinin kabir azabını def ettiğini ifade eden hadisler ki bak iki tanesini okudum, inşallah daha birkaç tanesini daha okuyacağım. Mütevatir derecesindedir diyor. Yani sahihin de ötesinde mütevatir derecesinde kesinliği ifade eden bir konumdadır diyor. Bir başka hadis okuyalım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Bu okuyacağım hadis de kardeşlerim Taberani'nin El-Mu'cemul Evsat'ında ve El-Mu'cemul Sagir'inde rivayet ettiği bir hadis. Efendimiz buyuruyor ki Kur'an'dan bir sure vardır ki o ancak 30 ayetten oluşur. Hasamet an sahibiha. Diyor ki sahibi için, yani kendisini devamlı okuyan, kendisine adı arkadaş için özel ilgi gösteren kimse için kabirde ve kıyamet gününde şefaat edecek dedik ya, bakın burada hasamet ifadesini kullanıyor. Onun için diyor ondan azabı defetmek için hem kabirde hem de kıyamet gününde ondan azabı defetmek için ne yapacak? Mücadeleye girecek. Tartışacak. Onu müdafaa edecek diyor subhanallah. Kime karşı? Kime karşı? O kimseye azap etmek için gelen azap meleklerine karşı onun için mücadele edecek. Onu savunacak. Hatta edhalethul cennet, ta ki ne zamana kadar bu mücadelesi sürecek? Onu cennete sokuncaya kadar. Yani normalde aslında bu kimsenin aslında cennete girmesi engelli. Çünkü onun günahları var, masiyetleri o şekilde Allah'ın huzuruna gitmiş ama işte o bu Tebareke suresini az önce söylediğimiz şekilde okuyan birisi olduğu için normalde cenneti hak etmeyen bir kimse azaba düşer olacak. Azap melekleri gelip ona azap edecek ama gelip ne yapıyor? Kabirde ve kıyamet gününde onun affedilip cennete girmesi için şefaat ediyor. Onun için mücadele ediyor, tartışıyor. Onu müdafaa ediyor kardeşlerim. Bu okuduğum hadis içinde Heythemi, İbn Hacer sahih bir hadis olduğunu söylüyorlar. Şimdi bakın bu okumuş olduğumuz hadislerde yani bir zaman tayin etmiyor değil mi? Yani şu zamanda okursa, gece veya da gündüz okursa diye bir ifade yok. Ama kardeşlerim bir de bu sureyi hususen gece vakti okumayı ifade eden rivayetler var. Bakın onu da inşallah okuyalım. Bu okuyacağım rivayet yine İbn Mesud'un söylediği bir söz. Bunu İmam Nesai Es-Sunan'ül Kubrası'nda rivayet ediyor. Diyor ki İbn Mesud, kim diyor Tebârekellezî biyedil suresini kulle leyle, kulle leyle her gece okursa, bakın geceyle kayıtladı. Her gece okursa, zaten bir kimse her gece okursa bir gün, hani bir günde her gece okuyan bir kimse zaten devamlı okuyan değil mi? Onu bırakmayan bir kimse olur. Az önce zaten öyle tefsir ettik değil mi? Yani bu surenin yani şefaat etmesi, yani kişiyi devamlı okuyan, bırakmayan kimse için geçerlidir. Her gece zaten okuyan da böyledir. Kim diyor bunu her gece okursa mena'ahullahu biha min azabil kabir. Bu sebeple diyor Allah diyor kabir azabından onu men eder, engeller. Kabir azabına düşer etmez.
Ve kunna fi ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, biz diyor Resulullah dönemindeyken nusemmihel mani'a. Tebareke suresini Mani'a suresi diye isimlendirirdik diyor. Men eden, engelleyen, kişiden azabı, kabirde ve kıyamet günde azabı engelleyen sure diye isimlendirirdik diyor. Bu diyor Allahu Teala'nın kitabında öyle bir suredir ki diyor, kim diyor bunu her gece okursa fakat ekthara, bu kimse çok ecir almış demektir. Ve atabe, ve çok hoş, güzel bir iş yapmış demektir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Yine bakın bir başka hadisinde, bu da yine İbn Mesud'un sözü kardeşler. Bunu da Hakim Müstedrek'inde rivayet ediyor. Keza Beyhakî Şuabul İman'da ve Tabarani'de El-Kebir'inde rivayet ediyor. Diyor ki İbn Mesud radıyallahu anh, yu'ter raculu fi kabrihi. Diyor ki kişiye diyor kabrinde diyor gelinecek. Subhanallah. Kişi kabrindeyken ona azap melekleri azap etmek için gelecek. Normalde günah sahibi, masiyet sahibi birisi azabı hak etmiş. Bunun için diyor kabrinde ona diyor gelinecek diyor. Sonra açıklıyor Efendimiz nasıl gelinecek, ne taraftan gelinecek? فَتُؤْتَى رِجْلَا. Onun diyor ayak tarafından gelinecek ya da gelinir diye tercüme edeyim. فَتَقُولُ رِجْلَا. Onun ayakları der ki لَيْسَ لَكُمْ عَلَى مَا قِبَلِي سَب۪يلٍ. Benim tarafımdan, benim üzerimden sizin için bir geçiş, bir yol yok. Geçemezsiniz buradan. Bakın o Tebareke suresi ayak tarafında duruyor ve azap meleklerin ona gelip azap etmesini engelliyor. Mani'a suresi, mene diyor, engelliyor. Niçin buradan gelemezsiniz? Çünkü kâne yakumu, çünkü o kimse ne yapardı? Kalkıp yakra'u bi, benimle. Yani benim ayaklarımla Suretel Mulki, Mülk suresini okurdu diyor. Ne demek yani bu ayaklarıyla okuması? Bakın Abdurrazzak'ın Musannef'inde geçen rivayette burası şu şekilde geçiyor. Kâne yekûmu aleyna, bizim üzerimize kalkar kıyam ederdi. Hani ayakta okurdu. Suretel Kehf, yakra'u suretel Mulk, Mülk suresini okurdu diyor. Yani namazda. Çok böyle sevdiği için namazda çokça ne yapardı? Bu sureyi okurdu. O sureler arasında özellikle bu suresi içeride çünkü çok özel bir değer vermesi, sevmesi söz konusuydu. O yüzden benim bu taraftan gelemezsin diye onları def eder diyor. ثُمَّ يُؤْتَى مِنْ قِبَلِ صَدْرِهِ اَوْ قَالَ بَطْنِهِ. Sonra diyor onun göğsü tarafından ya da başka bir lafızda karnı tarafından ona azap melek tarafından gelinir. Feyekul, der ki onun göğsü ve karnı. Leyse lekum alâ mâ qibele sebil. Benim tarafından gelmenize yol yok, gelemezsiniz. Çünkü kâne yakra'u bi suretel mulk. Çünkü onlar o benimle Mülk suresini okurdu. Benimle. Yani karnıyla, göğsüyle Mülk suresini okurdu. Ne demek? Yine Abdurrazzak'ın Musannef'inde bakın bu şu şekilde ifade ediliyor. Kâne kad va'a fiyye suretel mulk.
O diyor Mülk suresini bende, yani aklında, hafızasında tutmuştu, ezberine almıştı. Yani ezberinden okurdu. Yani bu kimse o kadar çok bu sure okuyor ki, az önce dedik ya başta, yani devamlı okuyan bir sure. Devamlı adam okuyunca zaten ister istemez o 2,5 sayfalık en fazla olan bu sureyi zaten ezberler. İster istemez ezberler, ezberinden de okur yani. O yüzden sadrından okurdu, o yüzden buradan da size geçiş yok diyerek onları engeller diyor. Devam ediyor bakın hadis. ثُمَّ يُؤْتَى مِنْ قِبَلِ رَأْسِي, sonra başı tarafından gelinir. Feyekul der ki leyse lekum alâ mâ kıbelese, benim tarafından gelemezsiniz. Çünkü kâne yakra'u bi suretel mülk, çünkü o benimle Mülk suresini okurdu. Yani ezberden okurdu. Yani başında, o kafasında, zihninde o sure ezberinde vardı. Çok okuduğu için o yüzden ezberinde vardı. Bu taraftan da gelemezsiniz diye başı da ne yapar? Başı tarafından olan Mülk suresi onu def eder melekleri diyor, azap meleklerini. Sonra bakın İbn Mesud bunu naklettikten sonra, ki zaten İbn Mesud'dan naklediyoruz ya bu sözleri. Yani İbn Mesud'un zaten bunu kendi görüşüyle, kendi içtihadıyla söylemesi mümkün değil. Bu ancak Efendimiz'den öğrenmiş ki böyle söylüyor. İbn Mesud diyor ki fehiyel mani'a, işte bu sure men eden, engelleyen bir suredir. Ne yapar? Temne'u min azabil kabr. Kabir azabından engeller. Kim ki diyor men qara'a fi leyletin, kim ki diyor bir gece içerisinde bunu okursa fakat ekthara ve atnabe, bu kimse çok ecir almış olur. Ve atnabe, ecir noktasında mübalağa etmiş olur. Yani gerçekten bu kimse çok ecir almış olur diyor. Bu okudum rivayette kardeşlerim. Az önce söylediğim kaynaklarda geçiyor ve Zehebi bu hadisin sahih olduğunu, Elbani'de hasen olduğunu söylüyor. Yani normalde azabı hak eden birisi ama azap melekleri onun için geliyor ama o kadar çok ecir getiren bir sure ki, o kadar çok Allah'ın razı olduğu, sevdiği bir sure ki ne yapıyor? Azabı engelliyor. Son olarak kardeşlerim bir hadis daha okuyayım. Bu hadiste Efendimizin bu sureyi tam olarak ne zaman okuduğunu ifade ediyor. Az önce okudum, bir gece içerisinde. Gece ne zaman girer? Yani akşam ezanının okunmasından sabah ezanının okunmasına kadarki süre gecedir. Ama bakın hususen şu okuyacağım hadiste Efendimiz gecenin belli bir zamanda okuduğunu anlıyoruz. Bu okuyacağım hadise kardeşler Tirmizi, İmam Ahmed ve İmam Buhari'nin Edeb-ül Müfred'inde rivayet ettikleri, Hakim, Suyuti, Elbani, yani bunların sahih dedikleri bakın bir rivayet. Efendimiz buyuruyor ki bu hadisinde Affan, yani Cabir bin Abdullah naklediyor bu hadisi. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâne lâ yenâmu hatta yakra elif lâ mim tenzil ve tebârekellezî biyedil mulk. Efendimiz diyor Secde suresini okuyuncaya ve Mülk suresini okuyuncaya kadar uyumazdı diyor. Uyumazdı. Onun adeti değildi bunları okumadan önce uyumak. Bunları okurdu, ondan sonra uyurdu. Onun adeti genelde yapmış olduğu şey budur. O zaman bakın buradan Efendimizin bir sünnetinin ne olduğunu anlıyoruz kardeşlerim. Burada yani bu sureyi okumak uykuyla irtibatlandırılmış. Dolayısıyla uyku vakti girdikten sonraki bir zamanda, yani uyku vakti girdikten sonraki bir zamanda ne girer? Mesela Uyunacağı bir sırada okunsa, mesela işte kişi yatağa girmiş artık uyuyacak, orada mesela okusa bu sünneti yerine getirmiş olur. Veyahut da uyumak için hazırlanıldığı zaman mesela okuması veya da mesela yani uyumak için hazırlanıldığı zamandan önce ama uyku vakti girmiş yani uyku vakti girmiş, hazırlanma durumu olmadan da önce okusa, hani uyku vakti girdikten sonraki bu zamanda, yani bu söylediğim mesela 3 tane vakit söyledim. Bunlardan birinde Mülk suresini devamlı Efendimizin yaptığı gibi devamlı, böyle nadiren yani firler olabilir. Devamlı okuyan bir kimse Efendimizin bu sünnetini yerine getirmiş olur. Tabi şunu da söyleyeyim, yani kimi ilim ehli bu rivayetten yola çıkarak yani akşam namazından sonra da yani uyku vakti girmeden önce de okunsa bu sünnetin yerine getirilebileceğini söylemişler. Az önce zaten okuduğum rivayetlerde de gece diye zikrediyor. Zaten gece dediğim gibi akşam ezanının okunmasına giriyor. Ancak kardeşlerim hususen yani Efendimizin yaptığı şekil hani uykuyla bağlandırıldığı için akşam namazı vakti girer girmez uyku vakti girmiş olmayacağı için o yüzden kardeşlerim az önce söylemiş olduğum yani 3 vakitten bir tanesinde okumak sünnete daha uygun gözüküyor, manaya daha münasip gözüküyor. Ama eğer bir kimse yani ancak yani akşam ezanı okunduktan sonra okuyabilecekse, az önce söylediğim zamanlarda okuyamayacaksa, fırsat bulamayacaksa o zaman inşallah yani akşam vakti girdiği zaman da okusa inşallah bu sünneti yerine getirmiş olur Allah alem. Sonuç olarak kardeşlerim bu zikrettiğim hadislerden anlıyoruz ki Mülk suresini devamlı okuyan, bunu okumayı bırakmayan, çokça okuyan, bunu adeta arkadaş edinmiş olan, bu sureye diğer surelerden ayrı bir ilgi gösteren, ayrı bir böyle değer veren bir kimse bunu devam ettirdiği sürece biiznillahü teala Mülk suresi o kimseye şefaat edecektir ve onu kabir azabından kurtaracaktır. Yani bunu devamlı yapmak hadislerde gördük yani. İlk zikrettiğim hadislerde bir vakit zikretmiyor, sonra da gece diyor, sonradan işte az önce son olarak okumuş olduğum hadiste uyku vakti girdikten sonra söyledik. Yani bir kimse bu devamlı okumayı yani ister günün 24 saat içerisinde bir zamanda da yapabilir. Yani bir okuyor, sonra hatta ay günü içerisinde namazda da okuyabilir. Fark etmez. Yani maksat yani çokça okumak ama günde bir kere de okusa yeterli. Ama özellikle bu günde bir kere okumayı, evet dediğimiz gibi 24 saat içerisinde herhangi bir zamanda da yapsa olur ama bundan daha da güzeli gece vakti yapmaktır. Yani akşam namazı vaktinden sabah namazı vaktine girek ki aradadır. Ama ondan da daha güzel az önce okuduğumuz hadiste Efendimizin sünnetini öğrenmiş olduk. Yani uyku vakti girdikten sonraki bir zamanda uyumadan önce okumak en güzelidir. Evet kardeşlerim, bu büyük ecirden kendimizi mahrum etmeyelim. Yani şunu da düşünelim, yani bunu devamlı okuduğumuz zaman bilelim ki yani her harfine karşılık en azından 10 sevap alıyoruz değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir yerini okuduğu zaman bir kimse Efendimizin bildirdiği üzere okuduğu her harfine karşılık en azından 10 sevap oluyor. O sebeple kardeşlerim yani bunu yapmaya çalışalım. Rabbim Azze ve Celle bizlere bu güzel ameli, bu gerçekten ecri çok büyük olan ameli kolaylaştırsın. Kolayca yapmayı bizlere nasip ve müyesser kılsın.
Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.